Şu, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kim kurdu? İlk rektörü kimdi? Gerçek kuruluş tarihi ne zaman? Hani bu konuları çok az insanın bildiğine eminim. Dolayısıyla ben bu konularda bir açıklama yapmak istiyorum. Ve bu açıklamanın da önemli olduğuna inanıyorum. Şimdi üniversiteyi kuran şahıs Vecdi Diker isminde bir inşaat mühendisi. Şimdi Vecdi Diker kimdir diyecek olursanız bu bir Türk genci. 1940 senesinde Amerika'da inşaat mühendisliği tahsilini tamamladıktan sonra yurda dönmüş ve Bayındırlık Bakanlığı'nda da çalışmaya başlamış bir eleman. Bu çok giriş çalışkan, çok heyecanlı bir arkadaş. 1950 senesine geldiğimiz zaman 1950 senesinde Türkiye Cumhuriyeti Karayolları Kurumu'nu kurmuştur. Şimdi Karayolları Kurumu'nu kurduktan sonra yol şeylerini, cihazlarını, tezgahlarını, makinalarını ithal etmiş. Ve ithal ettikten sonra kurumda çalışacak elemanları bulmaya çalışmıştır. Fakat o zamanlar Türkiye'de yeterince nitelikli mühendis bulunamadığı için bir açık vardı. Ve o farklı düşünmeye başladı. Dedi ki Türkiye'de İngilizce eğitim yapan ve aynı zamanda kaliteli mühendis yetiştirebilen bir üniversiteye ihtiyaç vardır diye düşünmüş. Ve bu konuda çalışmalara başlamış. İlk önce Birleşmiş Milletler'e gitmiş. Birleşmiş Milletler'de projesini açıklamış. Onlardan destek istemiş ve destek alabileceğini öğrenince bu sefer Ankara'daki büyükelçilere gitmiş. Onlarla konuşmuş ve onlardan da destek alınca demiş ki artık burada durum hükümeti ikna etmeye kalıyor. O zamanki hükümet Adnan Menderes hükümeti. Onu ikna etmek için bakanlarla, milletvekilleriyle konuşmaya başlamış. Bu arada Antalya Milletvekili Ahmet Tokuş kendisine çok yardım etmiş ve konunun meclise girmesini sağlamış. Ve bu şekilde hükümet de bu konuda ikna olmuş. Fakat baktığımız zaman şunu görüyoruz, böyle bir üniversitenin, İngilizce eğitim yapan bir üniversitenin kurulması bir altyapı çalışmasını gerektirecek. Dolayısıyla altyapı çalışmaları ve yeni kanun çalışmaları bir vakit alacağı için ki bu birkaç sene sürebilir diye düşünmüş. Dolayısıyla bu kadar da beklemek istememiş. Ve Orta Doğu Teknoloji Enstitüsü'nü kurmuş 1956 yılında ve bunun ilk öğrencileri de mimarlık öğrencileri. Yine bir 56'nın sonuna doğru Mühendislik Fakültesi içinde metalurji, makine mühendisliği sınıfı veyahut da bölümü kurulmuş. Ve 1956'nın sonunda bir ilanla öğrenci alınacağı bildirilmiş ve sınavlarla öğrenci alınması için bu şeyden sonra, ilandan sonra ben de bu sınava başvurdum. Bizim sınavlarımız matematik, kimya, fizik dallarında bir sınava girdik. Bu sınavlardan aşağı yukarı 50 kişi başarılı oldu. Ondan sonra bizi sözlü sınava aldılar. Bu sözlü sınavda da 22 kişi başarılı oldu. Dolayısıyla makine mühendisliği 22 öğrenciyle eğitime başladı. Bu arada Teknoloji Enstitüsü'nün üniversite haline dönüştürmesi için çalışmalar yürütmek adına bir Amerikalı Profesör Thomas Godfrey isminde bir profesör Pennsylvania State Üniversitesi'nden geldi ve kurucu rektör olarak çalışmaya başladı. Yani bizim ilk rektörümüz, kurucu rektör bir Amerikalı Thomas Godfrey isminde bir profesör. Bu çalışmalar, yani üniversite kurma çalışmaları 1959 senesine kadar sürdü. 1959 senesinde bu çalışmalar tamamlandıktan sonra 7307 sayılı kanunla Orta Doğu Teknik Üniversitesi kurulmuş oldu. Ve biz de otomatikman Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin öğrencileri olduk. Ve bu şekilde eğitime devam ettik. Şimdi bugünkü eğitimle o günkü eğitim arasındaki fark şuydu. Bugün eğitimler sabahleyin saat 8.45'te başlıyor. Biz eğitimlere her gün saat 7'de başlıyorduk. Ve 22 öğrenci eksiksiz her gün saat 7'de üniversitede sınıfımızın içinde oluyorduk. Neyse bu şekilde sürerken bu yeni kanunda bütün yetkiler, üniversitenin yetkileri mütevelli heyetine veriliyordu. Mütevelli heyeti idari konularda, mali konularda tamamen özerkti. İstediği yatırımı yapabiliyor, istediği öğretim üyesine istediği maaşı verebiliyordu. Tabii bu formaliteden çok uzak olması nedeniyle üniversitenin son derece hızlı gelişmesini sağladı. Yani ODTÜ'nün esas temelleri, sağlam temelleri bence o tarihte atılmış oldu. Ve bu şekilde devam ettik. 1960 senesine gelince ODTÜ ilk mezunlarını verdi. İlk mezunu mimarlık öğrencileri ve makine mühendisliği öğrencileriydi. Bu öğrenciler arasında ben de vardım. Biz 22 öğrenciyle eğitime başlamıştık. 9 öğrenci 1960 senesinde mezun olduk. Şimdi bu 9 öğrenciden aşağı yukarı 5 öğrenci, doğru hatırlıyorsam, veyahut 6 öğrenci yüksek lisansa müracaat etti. Yüksek lisansı benim tez konum şeydi. Profesör Veli Aytekin bana bir çeliklerle ilgili bir tez konusu verdi. İşte ben bu tez konusuyla çalışıyordum. Derslere devam ediyordum ve 1961 senesine gelince dersler bitmiş. Tezimi tamamlamıştım. Deneylerin büyük bir kısmını Orta Doğu imkanları çok az olduğu için meslek Erkek Teknik Öğretmen Okulu'nda yaptım. Ondan sonra 1961 senesinde bunlar tamamlanarak tez sınavına girdim ve orada başarılı olarak üniversitenin ilk yüksek lisans öğrencisi olarak mezun oldum. O sene benden başka bir mezun olmadığı için üniversitenin ilk yüksek lisans öğrencisi, aynı zamanda tek öğrencisi olarak mezun oldum. Mezun olduktan sonra İngiltere'ye gönderildim. İngiltere'de bir İngiliz bursuyla Imperial College'e gittim. Orada Royal School of Mines'ta Transformation Plasticity konulu bir tez çalışmasına girdim. Bu 1964'ün başına kadar sürdü. 64'ün başında tez hocam benden bir yayın yapmamı istedi. İşte o sırada yapmış olduğum çalışmayı Journal of Iron Steel Institute'da yayınladım. Ve 1964 senesinin sonuna gelince tezim bitmişti. Tez sınavına girdim ve tezden başarılı olarak yurda döndüm. ODTÜ'de öğretim üyesi olarak çalışmaya başladım. Yani o gün bugün ODTÜ'deyim. Yani benim bugün 59. yılım ODTÜ'de. Önümüzdeki yıl bölüm 50. yılını kutlarken ben de bölüm üniversitedeki 60. yılımı kutlamış olacağım.